25 yıl oldu.
Muammer Aksoy, 7 Mart 1990'da Çetin Emeç, 4 Eylül 1990'da Turan Dursun, 6 Ekim 1990'da Bahriye Üçok, 24 Ocak 1993'te Ahmet Taner Kışlalı, 21 Ekim 1999'da Uğur Mumcu, düzeltiyorum, 24 Ocak 1993'te Uğur Mumcu ve 21 Ekim 1999'da Ahmet Taner Kışlalı'nın öldürülmesi Türkiye'de bir Fethullah Gülen hareketinin büyümesi, iki AKP tipi bir iktidarın gelmesi içindi. Yani Türkiye'nin Atatürkçü, düşünceyi ön alan Kemalist aydınlarının yok edilmesiyle ortalığın böyle düşünsel yapının zayıflatılması yerine kendilerince ılımlı İslam, işte siyasal İslam, AKP, Amerikan, Amer İslam nereye koyarsanız böyle bir iktidarın gelmesi içindi. O yıllarda şu anda da darmadağın olmuş olan Yugoslavya'nın devlet büyükelçisi vardı Bilge Hanım. Darko Tanaskeviç diye Türkçeyi iyi konuşan bir kişiydi. Türkiye'den giderken sormuştum. Nasıl düşünüyor, ne düşünüyorsunuz Türkiye ile ilgili diye. Türkiye'nin en büyük kaybı nedir biliyor musunuz dedi. Nedir dedim. Kemalist aydınlarınızı yitiriyorsunuz dedi. Bu size çok pahalıya mal olacak demişti. Çünkü onun bunlar Kemalist aydınlar, Atatürkçü aydınlar öldürülünce ortalık ikinci cumhuriyetçilere böyle bir anlamda hakikaten küresel yapının bir parçası olmaya müsait kişilere kaldı. Ve onlar çok kabul gördüler Bilge Hanım sonraki yıllarda.
Tabii.
Recep Tayyip Erdoğan'ın şu anda isim vermeyin pek çoğuna abi diye çağırdığını biliyoruz. Abi derdi. Yani o kesimlere. Meşrulaştırdılar Bilge Hanım. 2009 yılına kadar kullandılar ikinci cumhuriyetçileri. İkinci Cumhuriyetçiler Avrupa katında özellikle AKP'yi meşrulaştırdı. AKP de onlara ihtiyacının kalmadığını düşündüğü andan itibaren biliyorsunuz onları tasfiye etti şimdi.
Başta yetmez ama evetçiler olmak üzere.
Ve başta onlar olmak üzere. Şimdi ben şöyle bir eşikte görüyorum Türkiye'yi Bilge Hanım. Aslında AKP çöktü. Ama Türkiye'nin üstüne çöktü. Ekonominin üstüne çöktü. Şimdi